La nes'eluke, biz istemiyoruz. Senden istemiyoruz. Rızkan, senden rızık istemiyoruz. Ey peygamberim. Allah'ımız Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a diyor ki biz senden rızık istemiyoruz. Yani bu ne demek? Kıldığımız namazların Allah'ımıza tek bir lokmalık bir faydası yok. Dünyamızda herhangi bir patron bir işçi tutarsa ve bu işçiyi çalıştırırsa o patronun o işçiden bir muradı var, bir beklentisi var. Kar beklentisi. Çalıştırıyor, daha fazla mal üretiyor ve daha çok yere satıyor, daha çok kar elde ediyor. Yani işçiden bir menfaati var. Şimdi Allah'ımız da bu dünyaya bizi gönderdi, bizi yarattı. Bizi çalıştırıyor ibadetlerle, itaatle bizi çalıştırıyor. Menfaati var mı? Allah'ımızın bizden bir menfaati var mı? Yani daha zengin olur mu? Daha çok insan olarak namaz kılarsa daha zengin olur mu? Daha güçlü olur mu? Daha çok toprak sahibi olur mu? Hayır. Sıfır. Sıfır. Hiçbir fayda sağlayamayız Allah'ımıza. Yaptığımız ibadetlerin tamamı kendi gelişimimiz için, kendi güzelliğimiz için, kendi kulluğumuz için, kendi ahiretimize yatırımdır. Ona hiçbir zerre kadar bir şey veremeyiz. Ben sizden bir rızık istemiyorum. Beni yedirmenizi de istemiyorum. Allah yer içer mi kardeşler? Ya haşa ve kella. Allah uyur mu? Uyumaz. Zaten yese içse uyusa ilah olamaz. İhtiyaçları var demektir. İhtiyaç sahibi bir zattan ilah olmaz. Dolayısıyla Allah'ımız diyor ki peygamberimize namazı ehline emret dedim. Sana da sabit durmanı söyledim. Ben sana bunu bir menfaatim olduğu için söylemedim. Ben senden rızık istemiyorum. Devam ediyor. Nahnu nerzukuk. Aksine biz seni rızıklandırıyoruz. Ahireti biz sana veriyoruz. Dünyada mucizeleri biz sana veriyoruz. Dünyada sahip olduğun ne nimet varsa, hanım nimeti, ev nimeti, yemek nimeti, çocuk nimeti ne varsa bunların tamamını biz sana veriyoruz. Sen kulluk yapıyorsun, ibadet yapıyorsun, biz sana bir sürü nimetler veriyoruz. Ve karşılığında senden hiçbir şey istemiyoruz. Yedirmeni, rızık vermeni falan istemiyoruz. İhtiyacımız yok. Allah'ımız böyle söylüyor kardeşler. Yerlerin ve göklerin sahibi olan ilahımız bizden istediği tek şey ibadettir, kulluktur. Kul her zaman şunu bilecek. Allah'ın bana ihtiyacı yok ama benim onun dinine ihtiyacım var. Benim İslamiyet'e ihtiyacım var. Benim onun dinini yaşamaya ihtiyacım var. Sen Allah'ın sana verdiği nimetler şöyle dururken, helal nimetler şöyle dururken sen haram olan birkaç tane nimetin peşindesin. Helaller bu kadar, haramlar bu kadar. Sen bunun peşindesin. Bu nasıl iş? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu.
Kişinin bilerek yediği bir dirhem faiz, bir dirhem demek gümüş para demektir. Bir gram gümüş kaç TL yapıyorsa 2 TL mi 3 TL mi sizin hafızanıza bırakıyorum. Kişinin yediği bir dirhem faiz 36 kere zina yapmaktan eşittir. Hadis-i şeriftir. Bir dirhem 2-3 TL'lik bir faiz muamelesi yaptın. Faiz yedin ya da faiz verdin. Kardeşim, Müslüman kardeşim, Allah aşkına hadisteki şiddete bak. Bir faiz uygulaması yaptın. Bankadan kredi kartını geç ödedin. 3-5 TL fazla faiz ödedin. Ya da bankaya para bıraktın, faizden hesabına para geldi. 3 TL 5 TL, bak 3000 5000'den bahsetmiyorum. Muhammed Aleyhisselam diyor ki bir dirhem gümüş para 36 kere zina yapmaktan eşittir demek aynı değil. Eşit demek daha şiddetli demektir Arapçada. Bir adam 36 kere zina yapmış. Sen burada 3-5 TL'lik faiz muamelesi yapıyorsun. Ondan daha beter durumdasın. Böyle bir rezalet olabilir mi? Durum bu kadar şiddetliyken, bu kadar kötüyken bir de Müslüman kardeşim, 5 vakit namaz kılan kardeşim bankadan çıkıyor, selfie çekiyor ve diyor ki yeni evim için kredimi bankadan aldım. Bankadan kredi çekmiş. Ev alacak ya. 50 bin, 100 bin bankadan kredi çekmiş. Bir de selfie çekiyor. Kredimi bankadan aldım çok şükür. Peşine de yazıyor çok şükür. Kime şükür? Kime? Şükür kime yapılır? Bu Allah'a şükrediyor. Bankadan faiz aldığı ve Allah'a küfrettiği için Allah'a şükrediyor. Şu ahmaklığa bakın. Bankayı soyan bir adam paralarla selfie çekiyor ve sosyal medya hesabından bunu paylaşıyor. Bu ne kadar ahmakça bir durum değil mi? Banka soyuyor. Bankayı falanca bankayı soydum yarım saat önce. İşte burada paralar. Selfie çekiyor sosyal medya hesabında. Hemen paketlerler mi bu adamı? Hemen o anda paketlerler. Bankadan faiz almışsın ya da bir günah işlemişsin, sosyal medya hesabında paylaşıyorsun ve diyorsun ki Allah'a çok şükür faiz paramı da aldım. Allah senin zihnine izan versin. Allah sana akıl fikir versin. Şu rezalet, şu ümmetin geldiği rezil boyuta bakınız ya. 36 kere zina etmekten eşittir diyor Muhammed Aleyhisselam. İşte faiz böyle bir uygulama. Böyle bir uygulama. Bu uygulamadan kaçabilmen için emredeceksin, ehline emredeceksin. Faizden uzak dur. Hocam babam araba almak istiyor fakat ona banka kredi vermediği için ben de bir memur olduğum için benim adıma kredi çekmek istiyor. Çok sorulan suallerden bir tanesidir. Benim adıma kredi çekmek istiyor. Baba hakkı olduğu için ben de karşı gelemiyorum. Baba hakkı mı üstün, Allah hakkı mı üstün? Seni baban mı yarattı, Allah mı yarattı? Baban senin saçının telini yapamaz. Saçının telini yapamaz. Allah sana iki tane göz verdi. Burun verdi, nefes alıp veriyorsun. Ciğerler verdi, akıl verdi. Ayaklarınla işe gidiyorsun. Allah'ın verdiği bir bedenle yaşıyorsun ve diyorsun ki babamı kırmayayım, Allah'a savaş açayım.
Senin zeka seviyende büyük bir düşme var. Allah bu millete hidayet versin kardeşler. Amin, amin. Alıyorlar. O kadar alay ediyorlar ki Müslümanlarla. Bakın öyle bir alay ki Ertuğrul Gazi rolünü oynayan adamı alıyorlar. Faiz reklamına koyuyorlar. Bütün ümmetin üstüne titrediği, sevdiği adam Ertuğrul Gazi rolünü oynamış. Bizim dünyaya nasıl hükmettiğimizi anlatan Müslüman bir adam bu. İnançlı bir adam. Alıyorlar bu adamı özellikle faiz reklamına koyuyorlar. Şu bankaya gidin size bu kadar faiz veriyor. Oğlum sen Ertuğrul Gazi'ydin. Sen namaz kılıyordun. Faizle savaş ettiğin için ellerini açmıştın. Üç tanrıcılara karşı kılıç sallıyordun. Hepsine düşmandın sen. Şimdi faiz reklamı yapıyorsun. Allah aşkına bu role seçtiğiniz adamlara da bir şuur verin. Bir ufak bir İslami şuur verin ya. Böyle alay edilmez Müslümanlarla. Öbür adamı almışlar, Osman'ı. Osman'ı da almışlar, faiz reklamına koymuşlar. Hem Ertuğrul faizci hem Osman faizci. Allah'ım ya Rabbim şu millete şuur ver ya Rabbi. Şu rolü oynayan kardeşlerimize de şuur, izan ver ya Rabbi. Sen nasıl bu rolde oynarsın ya? Faiz Allah ve Resulüne savaş açmak demektir. Allah'ın kitabı söylüyor. Sen nasıl Allah'a ve Resulüne savaş açarsın? Senin etin ne budun ne? O kılıcı üç tanrıcı Haçlılara sallayabilirsin. Allah'a kılıç sallanmaz. Allah'a kılıç sallayamazsın. Kılıca yumruk atılmaz. Kurşuna döner tekme atılmaz. Dur kurşuna bir döner tekme atayım, sektireyim ona gitsin. Böyle bir şey olmaz. Hayal kuruyorsun. Bu neden kaynaklanıyor? Cehaletten kaynaklanıyor. Bu insanlar hayatları boyunca hiç Kur'an kursuna gitmemişler. Hayatları boyunca oturup bir hocanın dizinin dibinde İslam nedir bana bir anlat ya dememişler. Vakitleri olmamış. Çok daha önemli işlerden. Vakitleri olmamış. Olmayınca da böyle tuzağa düşürmüşler. Mevla Teala şuur versin, akıl izan versin. Amin ya mu'in. Tam aksine.